Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hız Yayınları Etkinlikli Defter'de bir olayın olma olasılığı konusuyla dersimize devam ediyoruz. Gençler öncelikle tanımlarımızı inceleyelim. Evet. Eşit şansa sahip olaylardaki her bir çıktı gençler eş olasılıklıdır. N burada gençler olası durum sayısı olmak üzere bir olayın olasılık değeri 1 bölü n şeklinde yazılır. Olasılık bir olayın olma şansına ilişkin bir ölçmedir diyoruz. İşte mesela madeni parayı havaya attığımızda olası durumlarımız yazı veya turadır arkadaşlar. Yani iki tane olası durum vardır. Bir olayın olasılığını hesaplarken istenen durum sayısını olası tüm durum sayısına oranlıyoruz gençler. Yani bölüyoruz. Evet, yukarıdaki eşitliğe göre madeni para havaya atıldığında üst yüze tura gelme olasılığı 1 bölü 2, yazı gelme olasılığı da yine 2'de 1'dir diyoruz. Dolayısıyla yazı ve tura gelme olasılıkları birbirine eşittir diyelim. Evet, olasılık değerleri eşit olan olaylara eşit olasılıklı olaylar diyoruz. Şöyle işaretleyelim. Olasılık değeri gençler 1 olan olaylara kesin olay, olasılığı 0 olan olaylara da imkansız olay adını veriyoruz. Bir olayın gençler olasılığı 0 ve 1 dahil olmak üzere 0 ile 1 arasında bir değerdir diyelim. Dolayısıyla bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1'e eşittir diyoruz. Evet gençler, buradan hemen şöyle etkinliklerimize geçelim. Kesin olay, imkansız olay tanımını yaparak aşağıdaki tabloda verilen olayların kesin veya imkansız olduğunu tik sembolüyle belirleyiniz diyor. Gençler burada kesin olayımız neydi? Olasılığı 1 olan olaylara kesin olay diyoruz. Olasılık değeri 1 olan olaylara denir. İmkansız olayda olasılık değeri 0 olan, olasılık değeri 0 olan olaylara diyoruz. Evet, şimdi A'ya baktığımız zaman bir zar atıldığında üst yüze sayma sayısı gelmesi gençler. Şimdi bir zar havaya atıldığında gençler 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sayıları gelebilir. Bunların hepsi gençler birer sayma sayısı olduğu için kesin olaydır. Rakamların yazılı olduğu kartlardan biri rastgele seçildiğinde üzerinde -4 yazması gençler. Rakamlar 0, 1, 2, nokta nokta 9'a kadar sayılarda -4 yazamaz gençler. İmkansız olaydır. Bunu da şöyle tikle belirtelim.
Evet, 5A iki basamaklı bir sayı olmak üzere. Evet, karekök içerisinde 5A ifadesinde A yerine herhangi bir rakam yazıldığında bu ifadenin rasyonel sayı olması. Gençler şimdi A yerine ben ne yazabilirim? 0, 1, 2, 3, 4 diye şöyle düşüneceğiz. O halde 50 ile başlayan 50 ile 59 arasında karekökten tam çıkması için gençler tam kare ifade var mı? 50 ile 59 arasında tam kare sayı olmadığı için tam kare sayı yoktur diyorum. Bundan dolayı gençler bu ifade rasyonel sayı olamaz diyoruz. Yani bu da imkansız olaydır. Türkiye haritasından rastgele seçilen bir ilin adının P harfiyle başlaması. Gençler P ile başlayan bir ilimiz olmadığı için imkansız olaydır. Onun tam katı olan sayılar arasından rastgele seçilen bir sayının 5 ile bölünebilmesi. Gençler onun tüm katları aynı zamanda 5 ile tam bölüneceği için bu olaya kesin olay adını verelim. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun biçimde doldurunuz. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı gençler 1'dir. Bir olayın olma olasılığı 4'te 1 ise olmama olasılığı yüzde kaçtır diyor. Gençler tamam 1 ise ben 1'den 1 bölü 4'ü çıkartırsam olmama olasılığı 3 bölü 4'tür. 3 bölü 4'ü yüzde olarak ifade etmek için 25'te genişletirsem %75'tir diyoruz. Bunu da yüzde sembolüyle %75 olarak yazalım. Evet, bir olayın olasılık değeri gençler 0 ve 1 aralığındadır ama 0 ve 1 de dahildir diyoruz. Bir olayın olasılığı 6 bölü 5. Bakın bileşik kesir olamaz gençler. 0 ile 1 arasında olmak zorunda dedik. Ve 0 ve 1 dahil dedik. Bir kutudan rastgele çekilen bir bilyenin mavi renkli olmama olasılığı 7'de 4 ise bu kutuda mavi renkli bilyenin sayısı kaçın katı olacak gençler? Şimdi mavi renkli olmama olasılığı 7 bölü 4, 7'de 4 ise mavi olma olasılığı, evet ben 1'den 4 bölü 7'yi çıkartırsam gençler 7'de 3'tür. O halde ne diyoruz? 3'ün bir katı olmak zorunda. 3'ün katı olmak zorunda. O halde 3'ün katı olmalıdır diyelim. Devam edelim ve 3. sorumuza geçelim. Bir torbada aynı büyüklükte 2 mavi, pardon 5, 4 mavi, 2 sarı ve 8 yeşil top vardır. Torbadan rastgele seçilen bir topun olasılıkları ile ilgili gençler bizden bilgiler istiyor. Öncelikle tüm topların sayısı 4, 2 ve 8'i toplarsam kaç tane top var gençler? 14 tane top var. Biliyorsunuz olasılık gençler istenen bölü tüm durumlarda. Mavi renkli olma olasılığı. O halde olasılık diyorum. İstenen bölü tüm durumlarda yazarım gençler. Evet, istenen gençler mavi, mavinin sayısı 4. Tüm durum sayısı 14. 4 bölü 14'ten sadeleştirecek olursak 2 bölü 7'dir. Sarı renkli olma olasılığı. O halde olasılık istenen gençler sarı olma. Sarı 2 tane. Tüm durum 14 taneydi. Burada ne yaparım? 2 bölü 14 sadeleştirirsem 1 bölü 7'dir. Yeşil renkli olma olasılığı 8 tane yeşil topumuz vardı. O halde olasılık 8 bölü 14. Bunu da 2 ile sadeleştirirsem 4 bölü 7'dir. Evet, beyaz renkli olma olasılığı gençler. Bakın dikkat ederseniz burada beyaz topumuz yok. O halde olasılık beyaz top sayısı 0, 0 bölü 14'ten olasılık değeri 0'dır. Yani imkansız olaydır diyelim. Devam ediyorum. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen eş büyüklükteki kartlar ters çevrilerek karıştırılıyor. Rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının evet, olasılığı ile ilgili bilgiler istiyor. Gençler toplam kart sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane kartımız var. A'da çift olma olasılığı, o halde olasılık tüm kart sayısı 12. Çiftlere bakıyorum. 12, 18, 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane neyimiz var gençler? Çift sayımız var. O halde 5 bölü 12. Tek olma olasılığı işte 5 tane çift varsa o halde 7 tane ne vardır? Tek sayımız vardır. 7 bölü 12'dir diyelim. Asal sayı olma olasılığı. Gençler asal sayılarımız neler var burada? Öncelikle onlara dikkat edelim. Asal sayılarımız bakın 61 var. Bir de 79 var. 61 ve 79. Yani 2 tane 2 bölü 12'den 2 ile sadeleştirsem 1 bölü 6'dır. Asal sayı olmama gençler. Toplam 12 top vardı. 2 tanesi asaldı. 12 kart vardı. İkisi asaldı. 10 tane asal olmayan sayı var. Hadi olasılıkta 10 tane asal olmayan sayı vardı. 10 bölü 12 5 bölü 6'dır diyelim. Tam kare pozitif tam sayı olma olasılığı. Tam kareler gençler 25 var, 36 var, 49 var, 81 var. Evet, şöyle yazalım. 25, 36, 49 ve 81. Evet, 4 tane tam kare sayımız var. O halde olasılık 4 bölü 12. Bunu 4'e sadeleştirirsek 1 bölü 3'tür. 2 basamaklı gençler. Tüm sayılarımız 2 basamaklı. Yani 12 tane 2 basamaklı sayımız var. Olasılık değeri de evet, istenen 12 tümden 12. 12 bölü 12'den 1 olur olasılık değeri diyelim. Evet, devam ediyorum. 5. soruya geçelim. Aşağıdaki tabloda 24 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 5 soruluk bir sınavda cevapladıkları doğru sayısına göre dağılım verilmiştir. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin sınavda cevapladığı doğru soru sayısının 4 olma olasılığı. Gençler toplam ne vardı? 24 öğrencimiz vardı. 4 olma olasılığı. Evet, 4'e baktığımız zaman doğru cevapladığı 4 tane gençler. Kaç kişi? 6 kişi. 6 kişi 4 tane doğru yapmış. O halde olasılık diye yazalım. 6 bölü tüm öğrenci sayısı 24'tü. 6 bölü 24'ten 1 bölü 4'tür. 3'ün altında olma olasılığı gençler. 3'ün altında yani 1 ve 2 olanlar gençler toplamda 2 ve 3 kişi. Yani 5 kişi 3'ün altında doğru yapmış olasılık 5 bölü 24 olur. 3'ün üstünde olma olasılığı gençler. 3'ün üstünde yani 4 ile 5 yapan 6 ve 8 kişi. Bu da 14 kişi yapar. 14 bölü 24'ten ikili sadeleştirirsek 7 bölü 12 olur. Olasılık değerimiz diyelim. Evet, devam edelim ve bir sonraki soruya geçelim. Evet, 408.752 sayısının basamaklarındaki rakamlardan bir rastgele seçiliyor. Bu rakamın 5'ten büyük olma olasılığı. Gençler 5'ten büyük sayılarımız 7 ve 8. 2 tane. O halde olasılık toplam rakam sayısı gençler 6 tane. İkisi 5'ten büyük. Yani 1 bölü 3'tür diyoruz. Evet, 7'den büyük olmama olasılığı gençler. 7'den büyük olmayanlar 0, 2, 4, 5 ve 7 var gençler. Yani 5 tane 7'den büyük olmayan gençler, 7'den büyük olmayan deyince 7 de var gençler. Evet, 7'den büyük olmama dediği için o halde olasılık yani 7'ye eşit olabilir diye düşünüyoruz. Toplam 6 sayı vardı. 5 bölü 6 olur. Çift sayı olma olasılığı gençler. Çiftlerimiz 4, 0, 8 ve 2. Kaç tane gençler? 4 tane. O halde olasılık da 4 bölü 6'dır. Asal sayı olmama olasılığı. Arkadaşlar asal olmayan sayılarımız 4, 0 ve 8 var. 7, 5 ve 2 asal sayı, yani 3 tane asal olmayan sayımız var. O halde olasılık değeri 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 olur diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sepetten rastgele seçilen bir yumurtanın çatlak olma olasılığı 2 bölü 9'dur. Çatlak olma. Evet, bu 2 bölü 9 gençler en sade haliyle düşünelim. Sepetteki yumurtaların 14'ü çatlaksa. Bakın o halde çatlak yumurtayı nereye yazıyoruz? Pay kısmına yazıyorum 14. Tüm yumurta sayısını paydaya yazıyorum. Buradan toplam yumurta sayısını bulmak için içler dışlar çarpımı yaparsam 2x eşittir 14 çarpı 9'dan her iki tarafı 2'ye bölelim. 7 kaldı. 7 kere 9. Evet, tüm yumurta sayısı 63 tane gençler. Benden ne istiyor? Sağlam yumurtaların sayısını istiyor. Hadi sağlam yumurta 63'ten çatlak yumurta sayısı 14'ü çıkartırsam 49 tane sağlam yumurta vardır diyorum sorumuzun yanıtına. Evet sevgili gençler. Devam edelim, 8. soruya geçelim. Yandaki şekilde ortasında havuz bulunan bir bahçenin kenar uzunlukları verilmiştir. Bu bahçeye atılan topun havuza düşme olasılığı yüzde kaçtır? İşte havuza düşme olasılığı havuzun alanı bölü tüm alandır. Havuzun alanı bölü alan. Havuzun alanı bulmak için 4 ile 6'yı çarpıyorum. 4 çarpı 6. Bahçenin alanı da 8 çarpı 10. Buradan gençler şöyle sadeleştirebilirsiniz veya 24 bölü 80 olarak yazarsam bunu da şöyle 8'e sadeleştirelim. Yüzdeye çevirmek istiyorum. 3 bölü 10'dan 10 ile genişletirsem %30'dur.
Sorumuzun yanıtını %30 olarak veririz. Devam edelim. 9. sorumuza geçelim. Mert Ali her sayfasında farklı bir şiir bulunan 50 sayfalık şiir kitabında rastgele bir sayfa açarak o sayfadaki şiir okuyor. Mert Ali'nin açtığı sayfa numarasının 5 ile aralarında asal sayı olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Gençler öncelikle 5 ile aralarında asal sayı olma olasılığı dediği için 5 ile aralarında asal olmayan sayfalara bakalım. 5 ile aralarında asal olmayan sayfalar. Bunu bulursak gençler toplam sayfadan çıkaracağım. Sayfalar diyorum. Gençler aralarında asal olmayan sayfalar 5'in katı olan sayfalardır. Yani 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 ve 50. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sayfa. 10 sayfa. 5 ile aralarında asal değildir. O halde 5 ile aralarında asal olanlar asal sayfa sayısı diyelim. Toplam 50'den 10 sayfayı çıkartırsam 40 sayfa gençler 5 ile aralarında asaldır. Ben bunun olasılık değerini istiyorum. Olasılık 40 bölü 50'den sıfırları atarsam 4 bölü 5'tir. 4 bölü 5 olarak sorumuzun yanıtını vermiş oluruz. Devam ediyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bir okulun tiyatro kulübü 8A ve 8B sınıfındaki 12 kız 18 erkek öğrenciden oluşmaktadır. Tiyatro kulübündeki kız öğrencilerin 4'ü 8A sınıfından, erkek öğrencilerin ise 8'i 8B sınıfından olduğuna göre bu kulüpten rastgele seçilen bir öğrenciyle ilgili olasılık değerlerini istiyor. Gençler 8A'da ve 8B'den 12 kız 18 erkek var. Evet. Arkadaşlar şöyle düşünelim. 8A sınıfından olma olasılığı 8A ve 8B sınıfından gençler 12 tane kız. Şimdi gençler o halde kız sayısının 4'ü 8A'dansa 12'den 4'ü çıkartırsam 8'i 8B'dendir. 18 erkeğin 8'i 8B'dense 10 tane öğrencimiz 8A'dandır. Erkek öğrenci sayısı diyoruz. 8A sınıfının mevcudu gençler. İkisini toplarsam 4 artı 10'dan 14'tür. O halde olasılık O ile gösterelim. 14 bölü toplam öğrenci sayımız gençler. Şurayı da topladığım zaman 8, 8 daha 16.
İkisini toplarsam 30 tane öğrenci var. 14 bölü 30 olur olasılık değerimiz. Yani 7 bölü 15'tir. Erkek öğrenci olma olasılığı. Gençler erkeklerin sayısını şöyle alt alta toplayalım. 18 erkek var dedik. O halde olasılık 18 bölü 30. Bunu da 6 ile sadeleştirirsek 3 bölü 5. 8B sınıfında bir kız olma olasılığı. 8B'de gençler kız sayısı 8'de. O halde olasılık 8 bölü 30 yani 4 bölü 15'tir. Son olarak gençler 8A sınıfından veya kız öğrenci olması olasılığı. Gençler 8A'da 14 öğrenci vardı. Veya dediği için arkadaşlar bakın burası veya demek olasılıkta toplama demektir. O halde 8B'deki 8A kaçtı? 14'tü. Artı kızla arkadaşlar farklı olarak 8B'den de 8 tane kız öğrencimiz var. Yani benden istediği durum sayısı 22'dir. O halde olasılık 22 bölü 30 yani 11 bölü 15'tir diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.